ise hazne veya şarjör denir. Şarjör yivli tüfektekinin ismidir. Yivsiz tüfektekinin adı haznedir. Tek kırmada hazne olmaz.
Fişek yatağı var ama
Süperpozede, çifte de hazne olmaz. Şimdi sanki, şimdi ben burada bu gayet güzel anlatıyor. Bern sözleşmesine geliyor falan da ben bu arada bir parantez açacağım. Yahu Türkiye'de her iş bitti. Bern Sözleşmesi 84'te imzalandı. Bunu imzalayan bütün Avrupa. Türkiye'de imza attı. 84'ten bu yana aklın neredeydi be adam da bunu çıkardım bir. İkincisi, velev ki öyle olduğunu farz edelim. Öyle değil ya, yakından uzaktan alakası yok. 2 + 1'dir çünkü bu. Doğru. Avda kullanılması. Velev ki öyle olduğunu farz edelim. Senin memleketinde en büyük ihraç maddelerinden biri bugün yarı otomatik av tüfekleridir.
yarı otomatik.
Ve bu konudaki sanayi korkunç büyümüştür. Ve Türkiye'ye büyük bir döviz girdisi sağlamaktadır. Senin kastın kendi memleketine mi be adam diye başlayacağım şimdi, bu bürokratın kim olduğunu da biliyorum üstelik. Eline tüfek aldığını gören varsa bana söylesin.
Sanmıyorum.
Peki.
Duyan varsa bana söylesin. Bunun cevabını hazırla şey yapan.
Peki.
Şimdi bitmedi. Bak.
Hadi canım sinirlenme Ali Bey.
Hayır ya, bu kadar yanlış yapılmaz yani. Kanun gayet sarih. Diyor ki hazne. Hazne ne? Tüfeğin fişek aldığı yer. Şarjör. Cipsiz tüfekte şarjör olmaz. Haznedir adı. Fişek yatağı ayrıdır. Şimdi gelelim gene yazıya. Bu madde yorum gerektirmeyecek şekilde açıktır. Yasa yapımcısının kastı tüfekte toplam olarak iki fişek bulunması olsaydı maddeyi şöyle düzenlerdi. Bu yazıyı, bu paragrafı yazan da AYHAK
Mustafa Bey'dir.
Hayır hayır.
Federasyonu'nda genel sekreterlik görevi yapan emekli Yargıtay üyesi, hukuku yutmuş, avcılığı da yalamış bir avcıdır yani.
Ha Mustafa Bey.
Bu şekilde avcılığı ve hukuku bilen biridir. Yasa yapımcısının kastı tüfekte toplam olarak iki fişek bulunması olsaydı maddeyi şöyle düzenlerdi. Fişek yatağı ve haznesi dahil toplam iki fişek alacak şekilde sınırlandırılmamış tüfek avda kullanılmaz derdi.
Şimdi bizimkiler sil baştan problem, birisi bir deli bir kuyuya bir taş atıyor.
Taş atıyor. Taş atıyor, çıkar.
İşi gücü bıraktık burada. Kaç kişi buna cevap vermeye çalışıyoruz. Bakanlık oturuyor memura şey, bunda burada gülerek <laughs> kenarda oturan benim sevgili adaşım da var ama ben her zaman her şeyi doğru olarak programdan önce günlerce önce de söyledim. Ya yanlış yapıyorsun bu programda nedir? Bunu düzelt dedim kendisine. Yalan mı Ali Bey?
Doğru.
Şimdi efendim gelelim Bern Sözleşmesi'ne. Şimdi diyorlar ki ben bakanlıkla telefonla da görüşmelerim oluyor tabii bakanlıkta görevlilerle. Türkiye'nin de taraf olduğu Avrupa Konseyi'nce Bern'de yapılan toplantı alınan karara göre de bir yasak olup olmadığına da bakmak gerekir. 19 Eylül 79 günü imzalanan Bern Sözleşmesi'nin bu sözleşme 9 Ocak 84 Bakanlar Kurulu ile uygun bulunmuş ve aynı sene 84'te yürürlüğe girmiştir. O yüzden ben 84 diyorum ama imza şeyi 79.
84.
Memeli hayvanlar ve kuşlar yönünden getirilen yasak hükmü şarjörü ikiden fazla kartuş alabilen yarı otomatik veya otomatik silahlar şeklindedir. Bu da açık.
Açık.
Yani sen şimdiden oturdun, aklına esti gene sevgili bürokrat arkadaşım, bir yorum ihtiyacı, gündeme mi gelmek istiyorlar nedir anlamıyorum ben bu konuda. İşleri güçleri dünya kadar işi gücü. Sen önce eline 7'li 9'lu otomatik uzatıp ava çıkan adamı kontrol etmekten işe başla. Bırak 2+1 ki tamamen yasal olan bir şey bu yani.
Peki siz görüştünüz mü hiç? Yani koskoca bir konfederasyon Türkiye'de.
Evet.
Bu konuda toplanmış dünya kadar tüfek var. Ve bu tüfekler müsaade edilmiş vaziyette.
Hı hı.
Bu kadar avcıya vesaireye şey değil mi? Günah değil mi? Peki bir AYHAK olarak niçin şeye gitmiyorlar, mahkemeye gitmiyorlar?
Vallahi onun o kadar açık.
Ya bu yani ben bir konfederasyonun üyesi olarak bunu sorma hakkım yok mu?
Evet. Ama şimdi konu neden dolayı ben de olsam gitmem.
Niye gitmiyorlar?
Neden?
Niye?
Konu o kadar açık ki.
Gerek yok diyor.
Gerek yok ki mahkemeye gitmeye.
Ama toplanıyor diyorum Ali abi. Yani tüfekler
O zaman hayır.
O zaman bireyin gitmesi lazım.
toplanmış.
O zaman tüfeği alınan vatandaş dava açacak.
Dava açacak. Dava.
Bu konuda bakan AYHAK'tan tabii ama şimdi bunun için vatandaş affedersin koyun gibi oturup da duruyorsa ne yapsın AYHAK?
Heh. Ben bunu istiyorum. Yani bir yol gösterin istiyorum yani.
AYHAK gidecek, danışman olarak ücretsiz bilgi alacak.
Ben biliyorum mesela Ankara'da bu mevzuyla uğraşan, özellikle av ve şeylerle uğraşan yasak av suçlarıyla, av, tüfek gibi konularla uğraşan avukatların olduğunu. Özellikle bir hanım avukat var mesela, ismini burada şey yapmayayım ama bu konuda ihtisas sahibi. Ayhak bu konuda genel sekreteri hukukçuların en büyüklerinden biri.
Evet.
Özellikle telefonunu veriyor, cep telefonunu veriyor.
Evet.
Sizi her arayanı bize yöneltin diyor. Ve AYHAK bundan dolayı veyahut Mustafa Bey bundan dolayı para falan da talep etmiyor. Ama illa bu gibi haksızlık karşısında kalanlar dava açsın diyor.
Peki şey nasıl şimdi diyelim ki yarın otomatik tüfeğimizi aldık, ava gittik.
Ama açmıyor insanlar.
Ali abiyle birlikteyiz. Domuz avına gittik.
Evet.
Hoş gittiğimiz zaman bir şey vuramayız. Başka bir yere gittik. Hocayla gitmeyin. Çıkmıyor hoca sana bir şey. Gittim, elimde otomatik var. Ormancı geldi veya bu işin şeyi denetlemesi geldi. Tüfeğini ver dedi. Verdi. Bir tane koydu. Bir tane daha koydu. İki tane aldı diye tüfeği müsaadereye mi alır? Bir tane mi alacak haznesi?
2 2.
Şekerim Türkçe ben kanun.
Bak şimdi iki tane diyorsunuz.
Hazne diyoruz bak deminden beri.
Hazne.
Hazne neresidir? Deminden beri anlatıyoruz işte.
Bizde biliyorsunuz yani içeriye tüfekleri fişekleri sokuyorlar. Bu fazla aldı diye müsaade alıyorlar. Belki adam avda iki tane koyuyor. Üç tane koyuyor da eski.
Yahu iki tane hazneye bir tane fişek yatağına koyarsın.
Bu bizim başımıza çünkü geldi. Bu tüfek dedi fazla dedi
Fişek yatağı.
Ama daha nasıl anlatılsın ya?
fişek aldı diye hazne yatağına dedi aldı.
Programda bu kadar anlatılır.
Müsaadereye aldı tüfeği.
Şimdi konuyu karıştıran Doktor Ali abinin dediği gibi biraz benim.
Evet, onu size soracaktım zaten. Ne diye karıştırdınız diye.
Evet. Çünkü bulunduğum mevki itibariyle bana yüzlerce mail geliyor. Telefondan olsun, Facebook'tan olsun. Sordukları şu vatandaşların. Abi bu 2 mi, 2 artı 1 mi, 2 mi nedir? Ben de cevaben onlara diyorum ki nedir, niye soruyorsunuz bunu bana? İzmir'den gelen toplu maille 150 avcıya ceza kesmişler.
Evet.
Şimdi 150 avcı da parayı vermiş. Cezayı kesen ormancı. Madde ormancının ağzından nasıl dillendiriliyor diye ben bir programda bunu bir sordum. Adamlara verilen talimat ve buradaki onlar hiç yorumdan falan anlamıyorlar ve yorumla da ilgileri yok. Maddede haznesi iki fişek alacak denilen şeyi ezberlemişler. Bunun dışında avlanamazsın diyor, kullanamazsın ve diyor bu cezayı ödersin diyor. Tüfeğe almıyor ama para cezasını kesiyor. Takoz yoksa tüfeği alıyor.
Ha, o zaman tüfeği alabiliyor. Biraz karıştırmak isteyişimin sebebi bunun biraz daha netleşmesi ve ortaya neyse doğrusu onun çıkmasıydı. Normali evet hepimiz de öyle yapıyorduk. Ben de öyle kullanıyordum. 2+1. Fakat bakanlıkla yaptığım görüşmede bunu teyit etmek için demin arkadaşım bahsettiği maili atanlardan bir tanesi de benim bir arkadaşım. Ona gelen cevapta da Bern Sözleşmesi'ni gösteriyor. Bern Sözleşmesi'nde de 2'den fazla yasak diyor. Muhtemelen Doktor Ali abiye de gelmiştir o söz. Ben atmıştım bir şeyini, kopyasını. Şimdi onlar ona dayanıyorlar. Bakanlık ona dayandırarak cezayı kesiyor. Bunun çözülmesi lazım. Sadece İzmir'den değil.
Bütün Türkiye'den var canım.
Erzurum'dan geldi. Isparta'dan geldi. Devamlı para cezası kesiliyor bu insanlara. Ya bu ortaya çıkarasın doğrusu hangisi, öyle ya da böyle. Biraz karıştırmak isteyişimin sebebi oydu. Onun için de o günkü programda da gündeme getirdim. Ama yani laf aramızda herkes gene istediğini yapıyor da anlatmak istediğim, vermek istediğim mesaj bunun bir şekliyle açıklanmasıydı. Ayhat doğru bir açıklama yapmış. Gayet güzel anlatmış. Bana da onlar bilgi vermişlerdi ama rahatsızlığım nedeniyle gündeme getirememiştim. Bu programda da iyice gündeme getirmiş olduk. Yani karıştırmak amacım, bunu kaşımamın nedeni o insanlara haksız yere kesilen bir ceza varsa o paralarını geri ödesinler o insanlara.
Ve işte onun için ne yapması lazım? Mahkemeye vermesi lazım yani.
Onun için de kişisel başvurusu gerekecek. Yani mahkemeye vermesi gerekiyor.
Eğer onların tarzında, zaten onların tarzında iki fişek olduktan sonra otomatiğe ne gerek var? Otomatik tüfeklerin fabrikada satışı bu Türkiye'de satışına ne gerek var o zaman? Eğer iki fişekse 2 artı 1 olmadıktan sonra eğer iki fişekse normal çift eli süperpozeli bütün millet avlansın.
Tabii.
O zaman fabrikaları da kapatın ve normal bayilerde de otomatik tüfeğin satışını yasaklayın o zaman. Eğer amaç oysa. Ama amaç o değilse yani göstermelik olarak illa ki otomatik tüfek kullanmak bir amacı yok ki o zaman.
Vallahi diyorum ya
Şimdi bak nerelere gidiyor konular o zaman.
işte çünkü ellerinde o kadar çok iş varken Su İşleri ve Orman Bakanlığı'nda bir bürokratın bu kadar sarih olan bir kanun maddesini bu kadar sarih olan bir Bern Sözleşmesiyle çelişip çelişmediğini eğer muhakeme etme kabiliyeti yoksa o bakanlıktan zaten onun yer masa tutması bile bir şeydir. Faciadır bence.
Ali Bey, şunda bir sıkıntı olabilir mi?
Bu konuda sıkıntı yaşayan avcı arkadaşlarımızın yararlanabilmesi açısından bu telefonu vermekte bir sakınca var mıdır acaba?
Hayır efendim, şimdi Ayhak'ın şeyi
Ayhak'la ilgili. Hem hukuksal bilgi alabilirler, hem ne yapacakları konusunda yönlendirilebilirler.
Yalnız onu bir tavsiyede bulunmak istiyorum.
Alttan yazı olarak geçelim.
Alttan yazı olarak bir geçelim, bir de şunu internete koyalım.
Olabilir.
Ayhak'ın yazısını bir zahmet bir internete koyalım. Daha iyi değil mi? Her açan okusun.
yani.
Değerli avcı dostlar, kısa bir aradan sonra programımıza devam edeceğiz.